Geliyor Arzu, büyütme hadi.
Popkek yemiyoruz.
Beni delirtme beni.
Nasıl
Çikolatalı.
Hakikaten gruplarda dönüyor zaten görüntüler.
yakaladım?
Magazine de düşmeyelim. Ne yap et? Kimi arıyorsan ara.
Babamın
Görüntüleri.
Halledeceğim.
Halledeceğim deme. Hallet.
Arzu tamam bağırma, halledeceğim dedim.
Buna basacaktım.
Sana kim bizim otelde olduğumuzu ispiyonladı?
Fake bir hesaptan mesaj geldi.
Arzu saf mısın nesin? Fake bir hesaptan mesaj geldi. Sana kim bunu yapar? Onun peşine düş.
Kim beni rezil etmek ister ki?
Kar.
O sarı saçların altındaki beyin hücrelerinin birkaçını kullanmaya ne dersin?
On üzerinden on iki. Bal gibi izleyecek çok güzel.
Kim sana böyle bir düşmanlık yapar onu düşün.
Ah Nur, Nur, Nur!
Senin yüzünden çarpıyorum ha.
Kardeşime bakın. Şuraya bakın.
Ela, uyan hadi. Babam seni çağırıyor hadi.
Şuraya bakın. Şuraya.
Babam yaşıyor mu?
Seni çağırıyor dedim ya Ela.
Ama ben Ela değilim. Ben Leyla'yım.
Sen Ela'sın. Leyla benim. Sen Leyla olsaydın babamı öldürenlerin cezalarını çekmelerini sağlardın.
Gitme, gitme. Dur. Leyla dur. Dur. Beni babama götür.
Olmaz. Sen sözünü tutmadın. Adalet yerini bulmadı.
Leyla Hayat Aşk. O Adalet izliyor.
Tutacağım. Nur'u göndereceğim, tutacağım. Gel.
Babamın katili diyorum Ela. Tufan. Yukarıda rahat rahat uyuyor. Sen ne yapıyorsun?
Gitme. Gitme gel. Leyla. Leyla gitme. Beni babama götür Leyla.
Üstüne.
Kurtar beni Leyla. Leyla dur. Dur.
Rüyaymış la. Hayatta gözlerini yumdu.
Ela. Serap. İyi oldu seni gördüğüm. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Benim biraz acelem var.
Uy!
Öyle zaten çok vaktini